Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün hangi telefonu alacağınıza sağlıklı bir şekilde karar verebileceğimizi düşünüyorum. Fiyat güncellemeleri veya performans güncellemeleri olduğu sürece bu videoları güncellemeye çalışıyorum. Hangi telefonun neden alındığını anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve beni desteklemek için videoya like atıp yorum atmanız. Bir sorunuz varsa zaten kesinlikle sorun. Bu arada bütçenizi ve ne için kullanacağınızı söylerseniz ona uygun da tabii ki telefon önerisi yapabilirim arkadaşlar. Bu telefonların hepsini kendi bütçemle aldığım için sizlerin desteğine ihtiyacım var. O yüzden bütçesi olanlar da katıl butonuna katılırsa beni çok mutlu ederler. Arkadaşlar şimdi 3'er adet telefon konuk alıyorum ben bu serilere. Her fiyat bandında farklı telefonlarla farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün birazcık daha yani alındığı zaman uzun yıllar boyunca sizi götüreceğini düşündüğüm ve performansı yüksek telefonları konuk etmek istiyorum. Bence ulaşılması da o kadar zor değil bu telefonlara. İlk konuğumuz Xiaomi 14T Pro. 6.67 inç AMOLED 1220-2712 çözünürlüğünde ekranımız var. 446 ppi piksel yoğunluğu, 144 Hz ekran yenileme hızı var. Bunun yanı sıra da %89 ekran gövde oranımız ve 4000 nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyoruz. Arkadaşlar bu telefonun ekranı 144 Hz olduğu için telefonu diğer telefonlardan ayrıştırıyor. Çünkü bu fiyat bandındaki hiçbir telefonun başka ekranı 144 Hz değil. Zaten işlemcisi oyunlarda da yüksek performans vereceği için ekranın keyfini daha fazla alırsınız. Üstelik oyun oynamak, video izlemek, fotoğraflara bakmak, telefonun ekranı ile ilgili herhangi bir şey yapmak sizi kesinlikle mutlu edecek. Çünkü ekran hem renkleri çok canlı, hem parlaklık seviyeleri çok iyi, yoğun güneş ışığı altında da asla mahcup etmiyor. Hem de gerçekten 144 Hz olduğu için çok akıcı bir ekran. Bu telefonun ekranı parasını hak ediyor ve kendi fiyat bandındaki en iyi ekranlardan bir tanesi. Şimdi gelelim pil kısmına. 5000 mAh pilimiz 120 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. 19-20 dakikada şarjı tamamen dolabiliyor. 5000 mAh değil de 6000 mAh olsa beni daha çok mutlu ederdi. Sabah telefonu şarjdan çektiğinizde, akşam eve döndüğünüzde tekrar şarja takmak zorunda kalabilirsiniz. Kullanımınıza bağlı olmak üzere, özellikle çok oyun oynuyorsanız. Ama 120 Watt olması çok büyük bir avantaj. Telefonu şarja tak, 15-20 dakika sonra zaten telefonun şarjı dolmuş olur büyük ihtimalle. Yani bence bunu göz önüne aldığınızda çok çok büyük bir avantaj. Hızlı şarj kesinlikle çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bu telefondaki en büyük avantajlardan birisi 120 Watt olması. Genel olarak pil performansı da bence zaten diğer telefonlarla hemen hemen aynı. Ama sadece 6000 mAh olsaydı bir günü çok daha rahat çıkartırdınız diye düşünüyorum. İşlemcimiz MediaTek Dimensity 9300 Plus bir işlemci. 3.4 GHz'e kadar çıkabilen 8 çekirdek 4 nanometre işlemcimiz, 12 GB RAM'i, 512 depolaması var. Arkadaşlar işlemcinin hızı gayet iyi. Ayrıca 12 GB RAM'inin olması ilerleyen zamanlarda birçok yeni güncellemeyi de alacağını söylüyor bize. Çünkü Android tarafında ne kadar çok RAM o kadar iyi performans demek. Ayrıca 3.4 GHz sayesinde birçok oyunda çok yüksek FPS değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Ama bu işlemci direkt olarak oyun için hazırlanmış bir işlemci ve telefon değil. O yüzden Çok fazla oyun oynuyorsanız telefonun 20. dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaştığını fark edeceksiniz. Sizlere tavsiyem ya bu telefon direkt olarak oyun odaklı düşünmemeniz. İşlemci performansı iyi, evet oyunlarda yüksek performans veriyor. Uygulama açılış hızları gayet iyi. Uzun yıllar boyunca da güncelleme alır. Bu şekilde bakmak lazım. Kamera kısmına gelelim. 50 megapiksel 1.68 diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız 12 megapiksel 2.2 diyaframa sahip, üçüncü kameramız 50 megapiksel 2.0 diyafram değerine sahip, ön kameramız da 32 megapiksel 2.0 diyafram değerine sahip. Bu telefonun diğer Xiaomi telefonlardan farkı 4K 30 FPS ön tarafta çekim yapabiliyor. Yani şükür 4K 30'lara çıkabildik burada. Gerçekten şu ön kamera video konusunu biraz eleştiriyorum ben. Üzgünüm ama daha iyi olmaları için söylüyorum. Bunun yanı sıra da bence telefonun fotoğraf kalitesi, video kalitesi, mikrofon kalitesi, üstelik bir de çekim yaparken Pro modu bulunuyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Hem düşük ışıkta hem gün ışığında gayet iyi işler çıkartıyor. Kamera stabilizasyonu gayet iyi. Lensler arasındaki geçişler gerçekten iyi. Hissettirmiyor size. Böyle smooth bir geçiş yapıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Makro modu çok iyi çalışıyor. Videolarda sahne arası geçiş yaparken yakınlaştırdığınızda çok iyi geçişler alabilirsiniz. Bence kameranın genel olarak zoom performansı da çok iyi ve baktığınızda bu telefonun kamerası kendi fiyat bandındaki en iyi kameralardan birisi olduğu söylenebilir. Özellikle Pro modunu pro bir şekilde kullanmayı biliyorsanız kesinlikle çok iyi iş yaparsınız. Şimdi gelelim ikinci telefonumuza. Bence yine kamerasıyla çok ön plana çıkan ve uzun yıllar boyunca sizi mahcup etmeyecek bir telefon. S24 Fan Edition 6.7 inç dinamik AMOLED 1080'e 2340 çözünürlüğünde ekranı var. %88 ekran gövde oranımız HDR10 Plus'a kadar da destekliyor. Ekranın parlaklığı, akıcılığı, oyunlarda verdiği performans, telefonu video izlerken verdiği keyif, ekranı genel olarak kullanmak bence çok zevkli. Ya bu telefonun ekranı ile ilgili bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hem güneş ışığı altında, yani yoğun güneş ışığı altında, hem de karanlıkta gözü yormayan bir ekranı var. Ekran gerçekten kaliteli arkadaşlar. Genel olarak cihazda yüksek performans verdiği için oyun oynamak da zevkli bir hale geliyor. Bu yüzden S24 Fan Edition'ın ekranını seveceğinizi düşünüyorum. Pil kısmında 4700 mAh pilimiz var. 25 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Yani 25 Watt'a hızlı şarj demek çok içimden gelmiyor. Ama maalesef 25 Watt'la sınırlı tutmuşlar. Telefonu sabah şarjdan çektin, akşam tekrar geri döndün. Yoğun kullanıyorsan tekrar şarja takmak zorunda kalırsın. Özellikle oyun için pili birazcık hızlı gidiyor. O yüzden direkt oyun odaklı düşünmemek lazım bu telefonu. Ama oyun oynuyorsanız da yüksek performans veriyor. Sıkıntı yok. Sadece piliniz daha hızlı biter. 25 Watt değil de en azından 90 Watt hızlı şarj olsaydı bence çok daha avantajlı olurdu bu telefon. Ama pil performansı dediğim gibi sabah çektin, akşam tekrar eve döndün, şarja takman gerekebilir, haberin olsun. İşlemci kısmında Samsung'un Exynos 2400E işlemcisi var. 3.1 GHz'e kadar çıkabilen 10 çekirdek 4 nanometre bir işlemci, 8 GB RAM'imiz var. İşlemci 256'da depolamamız var.
İşlemcinin performansı bence çok iyi. Uygulamaların açılış hızları iyi, yeni uygulama yükleme hızınız iyi. Yani işlemci performansı gerçekten iyi. Buradaki tek soru işareti 8 GB RAM'inin olması. Açıkçası ilerleyen zamanlarda, yani 3-4 sene sonra bu telefonu 8 GB RAM'den dolayı zorlar mı? Bunu yaşayıp görmek lazım. Şu an için herhangi bir kasma, ısınma, donma gibi bir olayı yok zaten. Yeni çıktı olmasın da bir zahmet tabii ki. Ama çok oyun oynuyorsanız da yüksek performans istiyorsanız, özellikle yüksek kalitede oyun oynuyorsanız 15. dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Oynadığınız oyuna göre de tabii ki değişebilir bu durum. Ama bence direkt olarak oyun odaklı düşünülmeyecek. İşlemci performansı normalde çok iyi olan bir telefon. Yani pil performansı daha iyi olsaydı bu telefonla çok iyi oyunlar oynanırdı. Çünkü kendinden beklenmeyecek kadar iyi performans veriyor işlemci. Normalde çok yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Bence o eleştirilere çok kulak asmayın. İşlemci gerçekten iyi işler çıkartıyor. Kamera kısmında 50 megapiksel 1.8 diyaframa sahip birinci kameramız, 12 megapiksel 2.2 diyaframa sahip ikinci kameramız, üçüncü kameramız 8 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip. Ön kameramız da 10 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip. Zaten fotoğrafları ve videoları şu anda görüyorsunuz. Bence kamera kalitesi gerçekten çok iyi. Mikrofon kalitesi de gerçekten çok iyi. İçerik üretmeye başlamak isteyen fakat çok fazla bütçesi bulunmayan, aynı zamanda telefona da ihtiyacı olan kişiler için bence birebir bir telefon. Ön kamera performansı, arka kamera performansı gerçekten çok iyi işler çıkartıyor. Bunun yanı sıra mikrofon kalitesi de çok iyi olduğu için gerçekten verdiğiniz paranın hakkını aldığınızı hissediyorsunuz arkadaşlar. Kamera denildiği zaman ve 30 bin lira bandını aşmak istemiyorsanız S24 Fan Edition bence ilk tercihlerinizden biri olmalı. Hem gündüz hem gece fotoğraf kalitesi, video kalitesi, stabilizasyon, lensler arasındaki geçiş, geniş açı modu, yakınlaştırma, bütün modlarda gerçekten çok iyi performans veriyor. Üstelik yapay zeka özellikleri sayesinde daha sonradan görüntülerde iyi oynamalar yapabiliyorsunuz. O yüzden ben S24 Fan Edition'ın kamerasını çok beğendim ve kamerayı bana soran arkadaşlar özellikle S24 Fan Edition'ı daha çok tercih etmeleri gerektiğini söylüyorum. Üçüncü telefonumuz ve bu serideki son telefonumuz tabii ki oyun severlerin vazgeçilmezi Poco X7 Pro. 6.67 inç AMOLED 1220-2712 çözünürlüğünde ekranımız var. 120 Hz yenileme hızına sahip arkadaşlar. %89 ekran gövde oranımız, 3200 nit tepe parlaklığımız var ve HDR10 Plus'ı destekliyor. Bu telefonun ekranı gerçekten çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Yani hani baktığınız zaman kendi fiyat bandında çok iyi işler çıkartıyor. Oyunlarda yüksek FPS değerlerine ulaştığı için ekran çok da akıcı geliyor. Bu sayede oyun oynamak çok daha keyifli oluyor. Bunun yanı sıra bence oyun oynamanın yanı sıra video izlemek, fotoğraflara bakmak, ekranı genel olarak kullanmak çok keyifli. Yani şu fiyat bandında bu performansa sahip bir telefonun olması gerçekten bence arkadaşlar şaka gibi bir özellik. Pil kısmında 6000 mAh pilimiz var. 90 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Ortalama 40 dakikada şarjınız tamamen dolar. 6000 mAh pilinin olması standart kullanıcıları 1,5 güne kadar mutlu eder. 1,5 güne kadar şarjları bitmez.
Fakat telefonu çok yoğun kullanan ve çok oyun oynayan kişiler telefonu sabah şarjdan çektiğinde akşam tekrar şarja takmak zorunda kalabilirler. Ama dediğim gibi buradaki en büyük avantajınız 40 dakikada şarjınızın doluyor olması. Yani bir yerde şarja ihtiyacın olsa 10 dakika şarj etsen bile yine akşamı çıkartabilirsin. Bence bu çok güzel bir özellik. İşlemci kısmında MediaTek Dimensity 8400 Ultra bir işlemcimiz var. 3.25 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 4 nanometre işlemcimiz, 512 depolama, 12 GB da RAM'imiz var. UFC 4.0 destekliyor depolama birimi. Telefonun işlemcisi PUBG'de 120 FPS veriyor. Diablo'da 90 FPS değerlerini alabiliyorsunuz. Birçok oyunda yüksek FPS değerlerini sabit bir şekilde verebiliyor. Ayrıca telefonun ısınmaması da bence çok güzel bir özellik. Çok yoğun oyun oynarsanız ve çok yüksek kalitede oyun oynarsanız 20. dakikadan sonra elle hissedebileceğiniz bir sıcaklığa ulaşıyor. Ama bu sıcaklık değeri performansın düşmesine sebebiyet vermiyor. Bence bu konuda baktığınızda çok avantajlı bir telefon. Özellikle 12 GB RAM'ine sahip olması da uzun yıllar boyunca güncelleme alacağını gösteriyor. İşlemcinin hızı çok iyi. Oyunlardaki performans da gayet iyi. Yani oyun denilince ve çok da para vermek istemiyorsanız Poco X7 Pro bence direkt olarak aklınıza gelmesi gereken bir telefon arkadaşlar. Şimdi gelelim kamera kısmına. 50 megapiksel 1.5 diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız 8 megapiksel 2.2 diyaframa sahip. Ön kameramız da 20 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Bu telefonun kamerası ile ilgili bir eleştirim var sadece. O da ön kamerasının 1080'e 30 FPS çekiyor olması. En azından 4K 24 FPS 30 FPS çekmesi gerekiyordu. Bence bu eleştirilebilecek bir konu. Çünkü 1080'e 30 çektiği zaman siz bu telefonun ön kamerası herhangi bir içerik üretemezsiniz. Fotoğraf kalitesi gerçekten iyi. Arka kameranın video performansı da çok iyi. Yani stabilizasyon iyi, mikrofon kalitesi iyi, lens arasındaki geçiş iyi. Fotoğraf çekerken arka planı blurluyorsunuz. Portre modunda iyi işler çıkartıyor. Gece performansı çok iyi. Çok fazla kumlanma yapmıyor. Bunlar gerçekten çok iyi özellikler. Ama kesinlikle Poco serilerinin artık ön taraflarının 4K 30, 4K 60'a çıkması gerekiyor. Arka taraflarda 8K diye bir beklentim yok açıkçası. Çünkü 8K çektiğiniz bir görüntüyü açabilecek cihaz sayısı da çok fazla değil. Onun haricinde genel olarak kamera performansı hoş. Arka kamerayla çok iyi işler yapabilirsiniz. Ama ön kamerayı sadece fotoğraf olarak düşünmeniz daha makul olacaktır. Çünkü 1080'e 30 beni çok mutlu eden bir değer değil açıkçası. Bugün benim anlatmak istediğim 3 adet telefon bu şekilde. Siz hangisini alırsanız bu seride mutlu olacağınızı düşünüyorum. Bir sorunuz varsa yorumlarda kesinlikle yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.